you mm -hmm. Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Çılgın Sayısal Loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben Neslihan Ablay. Bugünkü çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Evet Çılgın Sayısal Loto'da Milyonerler Festivali tüm hızıyla devam ediyor. Milyonerler Festivali'nin bu akşamki çekilişinde 5 artı 1 bilenler ekstra 10 milyon Türk lirasının sahibi olacaklar. 5 artı 1 bilen çıkmazsa 5 bilenler. 5 bilende çıkmazsa 4 bilenler ekstra 10 milyon Türk lirası kazanacaklar. Evet bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın sayısal loto çekilişine özel gördüğünüz gibi makinelerimizde 90 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş eğitimimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor ve tüm bu süreç şeffaf bir şekilde gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş eğitimimizin huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak isterim. Sisal Şans yetkilisi Sayın Onur Resen hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi yetkilisi Sayın Mustafa Pan hoş geldiniz. Beşiktaş 26. noteri imza etkili katip Sayın Ergün Kurt size hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarınız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz? Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Neslihan Hanım. Teşekkür ederim. Evet çekilişe başlamadan önce çılgın sayısal loto çekilişinin kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. Çılgın sayısal loto çekilişinde ilk makinemiz sizler için 90 toptan 6 şans numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve eğer siz bu 6 şans numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. Daha sonra yine aynı makinemiz bir adet de joker numaranın çekilişini gerçekleştirecek. İlk çekilen 6 numaradan 5'ini doğru bilir bir de joker numarayı bilirseniz 5 artı 1 kategorisindeki ikramiyenin üzerine milyonerler festivali kapsamında ekstra 10 milyon Türk lirası daha kazanacaksınız. Daha sonra bir diğer makinemize geçeceğiz. Ek bir 90 numara serisi içerisinden bir adet süperstar numarasının çekilişini gerçekleştireceğiz. 6, 5, 4, 3, 2 veya bir bilen kategorilere ek olarak süperstar numarasını da doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesi artırabileceğiniz gibi yalnızca süperstar numarasını bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Ve şimdi sıra geldi bugünkü büyük ikramiye miktarımızı açıklamaya. Çılgın sayısal loto çekiliş heyecanında bugünkü büyük ikramiye miktarımız 592 milyon 496 .913 TL. Bakalım bugün kimin ya da kimlerin hayalleri gerçekleşecek. Bizler de sizler gibi büyük bir merakla ve heyecanla bekliyoruz. Stüdyomuzda hemen saatlerimizi kontrol edelim. Saatlerimiz 21.33'ü gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayındayız. Ve çılgın sayısal loto çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz elde çalışıyor. Herkese bol şans diliyoruz. Evet, makinemiz ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere toprağını karıştırmaya başladı. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak? 70 sıra geldi. Makinemizin belirleyeceği ikinci şanslı numaraya. Sizlere bir hatırlatmada bulunalım. Tüm çekilişlerimizi Milli online.com adresinden ve Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. İkinci şanslı numara 14 Makinemiz Şimdi üçüncü şanslı numarayı belirlemek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. Üçüncü şanslı numara 22. sıra geldi. Makinemizin belirleyeceği dördüncü şanslı numaraya bir hatırlatmada daha bulunalım sizler için. Milli Piyango şans oyunları uygulamasına indirerek dilediğiniz oyun uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları yine canlı olarak takip edebilirsiniz. Dördüncü şanslı numara 40. Makinemiz şimdi beşinci şanslı numarayı belirleyecek. 5. şanslı numara. 51 ve sıra geldi. Makinemizin belirleyeceği 6. şanslı numaraya. Bizler de büyük bir merakla ve büyük bir heyecanla 6. şanslı numaranın ne olacağını bekliyoruz. Altıncı şanslı numara. 27. Evet makinemiz şimdi Joker numarayı belirlemek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. İlk çekilen 6 numaradan peşine doğru bilir. Bir de Joker numarayı bilirseniz 5 artı bir kategorisindeki ikramiyenin üzerine Milyonerler Festivali kapsamında ekstra 10 milyon Türk Lirası daha kazanacaksınız. Ve makinemiz tarafından belirlenen Joker numara. 57. Evet acaba ekstra 10 milyon lira kimin ya da kimlerin oldu unutmayın. Joker topu bilemediyseniz bile 5 artı 1 bilen çıkmadığı durumda 5 bilenler. O da çıkmazsa 4 bilenler ekstra 10 milyon Türk lirasını sahip olacaklar. Evet şimdi bir diğer makinemize geçiyoruz. Biraz önce de belirttiğim gibi ek 1.90 numara serisi içerisinden bir adet süperstar numarasının çekilişini gerçekleştirecek bu makine bizler için. 90 adet toplu makinemizde de şeffaf tüplerde yerini aldı. Herkese yeniden bol şans diliyoruz. Ve makinemiz süperstar numarasını belirlemek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Süperstar numarasını doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca süperstar numarasını bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Ve süperstar numarası da belli oldu. 81. Evet gördüğünüz gibi makinelerimiz Çılgın Sayısal Loto çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. 14, 22, 27, 40, 51, 70. Joker numara 57 ve Süperstar numarası 81. Çekiliş eğitimimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için tutanağı imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Evet biraz önce de belirttiğim gibi çekilişimiz tamamlandı. Acaba kimler milyoner oldu? Çekiliş sonuçlarını da online.comdan takip edebilirsiniz. Çılgın Sayısar Loto Milyonerler Festivali ile 19 Ocak 9 Şubat tarihleri arasındaki çekilişlerde garanti ekstra toplam 100 milyon Türk Lirası kazandırıyor. Siz de şansınızı denemeyi unutmayın efendim. Bizler her pazartesi, çarşamba ve cumartesi saat 21.30'da Çılgın Sayısal Loto ile karşınızda olmayı sürdüreceğiz. Ayrıca yarın akşam saat 21.30'da Süper Loto yine Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınızda gelecek. Sizlere bir hatırlatmamız daha var. Eğer bizlerle stüdyomuzda bu heyecan ortak olmak istiyorsanız sisalsans.com adresine girip oradaki seyirci olun kısmına tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz yalnızca 18 yaşını geçmeniz yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın efendim. Tüm Milli Piyango oyunlarının çekili sonuçları Milli Piyango Online.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya Milli Piyango Online.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.